Merhaba arkadaşlar, Teras Hobihanemize hoş geldiniz. Bu bizim kanalımızın ilk tanıtım videosu olacak arkadaşlar. Şimdiden söylüyorum arkadaşlar, bu videoyu izledikten sonra kanalı takip etmeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı ilk başta unutmayalım. Yani arkadaşlar tanışacağız size. Lepistes balığı besliyoruz. Çek balıkları göster. Metal Snake Skilson Blue diye geçiyor bu türümüz. Detaylı çek. Bu türümüzde HP Red Rose diye geçiyor. Bir yana geç. HP Blue White Pastel diye geçiyor. Yavrularını da çek göster. Bir aşağıya geç. Buradaki türlerimiz de arkadaşlar American Pink Grass'lar diye geçiyor. Bu balıklar damızlık altı çektikleri. Yan tarafına geç. Bunlar da Metal Yellow Lucky diye geçiyor arkadaşlar. Çek. Bunlar da bir batım yavru aldık. Diğer dişimiz dolu. Evet arkadaşlar, balıklarımız böyle. Bu kanalımızın bizim ilk videosu olacak arkadaşlar. Terastayız. Yani kanalımızın ismi Teras Hobihanem. İlk setimizi böyle kurduk arkadaşlar. Artemia setimiz de var. Lepistesler için Artemia çıkartıyoruz. Sadece Artemia ile besliyoruz şu anlık. Yakında süpüremizi de üretmeye başlayacağız. Süpüresi de videosu da gelecek. Değişik böyle size güzel böyle akvaryum yapacağız. Akvaryum videoları gelecek. Ondan sonra size böyle diğer böyle hobidaşlarımızın üretimhanelerini, evde ürettik balıkları, hani vesaire video çekeceğiz size. Bir yerde hazırlıyor sizin için. Orasının hazırlama videosu da olacak sizin için arkadaşlar. Uzun bir video yapacağız orasında. Hem sürüngen hayvanlar olacak. Orada da ürettiğimiz lepisteslerin yavrularının için tank yaptırıyoruz. Yeni tanklarımız oluşma süresinde şu an. Onları yaptırıyoruz. Yani size yaptırdıkça böyle güzel video şeklinde çıkartıp tekrar size paylaşacağız. Yani sizden tek isteğimiz kanalımıza abone olun. Takipte kalın. Sizin için çok güzel içerikler çekmeye çalışıyoruz. Çekeceğiz de daha da güzel içerikler çekeceğiz. Size hazırlık yapıyoruz. Hani demek istediğim o, yani Lepistes hakkında size çok güzel bilgiler vereceğiz yakında. Bilgi kanallarımız olacak. Videomuzda yani bu tanıtım videosu, biraz acemiyiz. İlkiz. Daha ilk videomuz. Buradan da Uğur abime çok teşekkür ediyorum. Uğur abim, Akvarist Uğur diye onun da YouTube kanalı var. Ona da göndereceğiz bu videoyu. O da bizi paylaşacak kanalında. Ondan da şimdiden buna çok teşekkür ediyorum. Kanalımızın ilk videosu arkadaşlar. Ufak bir gönderi olarak size göndereceğiz. Takipte kalın. Yakında size çok güzel olarak içeriklerle, çok güzel videolarla sizlerle beraber olacağız. Siz sevdiğimiz için hani güzel bir şekilde bu şekilde tekrar çek balıklarımızı göster detaylı. Yakında daha güzel videolarla, daha güzel balıklarla. Yakında evet alt tankımız arkadaşlar, niye çekmediniz derseniz onu söyleyeyim. Alt tanklarımız boş. Onlar da L144 Tülvatos Blue E diye geçiyor.
Onlardan sipariş verdik şimdi. Adana'dan bir abimizden sipariş verdik. Onun da kutu açılımı olarak size bir video olacak. Tekrardan buradan da Emre Filiz abime çok çok teşekkür ediyorum. Lepistesleri oradan aldık. <clears throat> Tekrardan Lepisteslerle vatozları aynı videoya koyacağız. İkisi de aynı günde gelecek büyük bir ihtimal. Emre Filiz abimden de tekrardan güzel bir lepistes ithalatımız gerçekleşeceğiz onunla beraber. Güzel bir video çekeceğiz onlarla alakalı. Bu kanalımızın ilk videosu. Tekrardan çok teşekkür ediyorum. İzlemede kalın. İyi günler dilerim.